Hayal ailesi. <laughs> Yaşasın, sonunda Moskova'ya geldim. Adrian çok şaşıracak. <laughs> İşte benim metrom geldi. Hadi gel.
Осторожно, двери закрываются.
Sonunda metrodan çıkabildim. Hadi beni izleyin. Aa, demek çok yakınmışız. Ben buradayım, Adrian da burada. Hadi gidelim. Galiba buldum. Adrian orada olmalı. Ne kadar güzel ceketler. Adrian'la buluşunca hemen buraya gireceğim. Bu benim hedefim. İşte burada. Geldik.
Спасибо, мистер Пушкин. Было очень приятно с вами встретиться.
Спасибо, Адриан.
До свидания. Ya şu Pushkin gitti. Çok iyi ya. Peki Leli nasıl? Polen nasıl? Onları görmek çok istiyorum. Yani bu ne ya?
Kimim ben? Bir bakalım.
Polen merhaba.
Evet.
Nasıl beni buldun Polen?
Ya seni telefon yardımıyla buldum.
Oh.
Neyse, ne yapıyorsun canım?
Öf ya, Mr. Pushkin'le görüşmem vardı. Hiç beğenmedim. Ama iş için gerekti.
Ay canım benim. Bu saçlar ne? Bu saçlar ne?
Böyle işte.
Ay ailesiz kaldı benim kocacığım.
Au!
Hemen seni kuaföre götürelim ya. Bu saçlar ne?
Ya hayır ya. Şimdi yemek yiyelim biraz.
Tamam, senin için yerim ama sonra söz veriyorsun.
Tamam.
Kuaföre gidiyoruz. <gasps> Bu da ne Adrian?
Bu filet mignon. En yumuşak steak. Çok güzel ve çok tatlı. Bence dene.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Aha, steak.
Yemek de çok güzelmiş.
Gerçekten de güzel. Sen de benim babaannemin yemek nasıl pişirdiğini gör. Ama şimdilik Rus çay iç.
Aa, neli acaba bu?
Bu yaban mersini.
Yaban mersini çok severim.
Hesap lütfen.
Nefis olmuş.
Şimdi de Kızıl Meydan'a çıkalım, yürüyelim.
Ah, çok sevinirim.
Gözüm.
<laughs> İşte çıktık. Tamam. Ne oldu? Ah, çok yoruldum.
Burası 0. kilometre. Oradan bir para fırlatırsan hayalin gerçekleşecek.
Para alabilir miyim? Dileğim Hayal ailesinin milyon tane abonesi olması. Ah, umarım. Ah, çok tatlılar matryoşkalar.
Evet.
Bir tane alalım mı Leli için? Ne olur ne olur.
Evet, alalım.
Bunu seçeyim. Hadi açalım mı?
Vay be.
Bunu da tut. Ah, çok tatlı. Aa.
Ya.
<laughs> Çok tatlı. Hadi yerine koyalım da Leli'ye sürpriz olsun.
Pembe.
Сколько стоит?
300 рублей. Спасибо.
Adrian parasını verirken ben de bu atkıyı bir deneyeyim. Aa, bu şapka da güzelmiş. Nasıl? Yakıştı mı?
İyi, Leli'ye bir hediye aldık. Umarım çok hoşlanacak.
Evet, çok hoşlanacak. Ne kadar tatlı. Aa, hediye demişken benim de sana bir hediyem var.
Teşekkürler, çok düşüncelisiniz canım.
İşte burada. Güle güle kullan.
Teşekkürler. Şimdi burada ne var? Çok teşekkürler canım.
<laughs> Bir şey değil. Bak, Minecraft'lı.
Evet.
Sen Minecraft seviyorsun ya.
Evet, çok seviyorum.
Onun için aldım. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Burası Kızıl Meydan. Kızıl Meydan ismi nereden geliyor? Önce onu anlatalım. Kızıl eski Rusçadan güzel demek.
Tamam.
Tamam.
Niye o kadını dinliyorsun? Rusya'nın en ünlü alışveriş merkezi varken. Hadi geliyorum.
Ya tamam, mağazaya gidiyoruz Polen. Ama sen de bu arada kanalımıza abone ol ve like atmayı unutma. Babaannemle görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Bizim mağazaya gitmemiz lazım ya.